Genel izleyici için uygundur.
Geçmeyen kemik ağrıları, tüm yaşta görülebilen kemik tümörleri, iyi huylusu da var, kötü huylusu da, ama mutlaka ağrılı belirtilere dikkat etmek gerekiyor.
Burada iki türlü omurga uğurları, tümörleri olabiliyor. Bunlardan bir tanesi iyi huylu olanlar, bir tanesi de kötü huylu olanlar. Kötü huylu olanlar da kendi arasında ikiye ayrılıyor. Primer olarak, yani direkt omurga kemiklerinden veya yapılarından veya omurilikten köken alan tümörler, sinir yapılardan. Bir de vücudumuzda birçok yerde olabilecek olan organ tümörlerinin buraya sıçraması o şekilde olabiliyor. Ağrıyla en fazla kendini gösteren, daha sonra da fonksiyon bozukluğuyla takip eden bir durum.
Çocuklarda özellikle büyüme ağrısı zannedilen bacak ağrıları eğer geçmiyor ve devam ediyorsa mutlaka bir ortopedi uzmanına kontrole götürülmesi gerekiyor.
Büyüme ağrısı dediğimiz şey gerçek mi yoksa değil mi? Bu bile şüpheli bir konu. Çünkü bilimsel olarak ispatlanabilmiş bir şey değil. Ancak özellikle akşamüstleri her iki bacaklarda olan, dinlenmeye rahatlayan, geçen, devamlılık arz etmeyen ağrılar büyüme ağrısı olabilir. Bazı tümörlerde sadece ilaç tedavisi veya radyoterapi veya kombinasyon olabiliyor. Bazılarında önce bir kemoterapi, arkasından cerrahi, geçmişteki durumdan çok daha farklı bir cerrahi mentalitemiz var. O da tümörün içine hiç girmeden, tümörü hiç belki de görmeden çevre sağlam dokudan tümörü çıkarmamız gerekiyor.